yirmi dokuz Eylül iki bin beş tarihli Anayasa Mahkemesi kararına göre özel hukuk borç ilişkilerinden kaynaklanan alacaklarda enflasyondan dolayı alacağın e, değer kaybetmesinin mülkiyet hakkının ihlali olarak değerlendirildi. Bunun munzam zararı yoluyla talep edilmesi mümkün ancak bu munzam zararında etkili bir şekilde ile işletilmesine e, ilişkin herhangi bir yasal düzenleme tam olarak oturmadığı için yapısal eksiklik olduğuna vurgu yapıldı. Bu karardan da anlaşılacağı üzere alacağınızı geç tahsil etmiş olsanız bile, enflasyondan dolayı alacağınız erimiş olsa bile munzam zarar yoluyla bu alacağınızın telafisi mümkün. Ancak şu an için yapısal bir eksiklik olduğu için biraz beklemekte fayda var. Zaman aşımı sürelerine dikkat ederek tabii ki de. İlgili düzenlemenin yapılması için de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bildirim yapıldı. altı ay içerisinde e, karar verilmesi bekleniyor. Çünkü önceki başvurularda altı ay süreyle ertelendi. Yakın zamanda buna ilişkin bir düzenleme gelir. Alacağınız geç de olsa e, enflasyondan dolayı değer kaybı bir şekilde hukuken telafi edilmiş olacak.